Nikola Tesla'nın hayatı. Nikola Tesla on Temmuz bin sekiz yüz elli altıda Avusturya Macaristan'a ait olan Sırbistan'ın bir köyünde dünyaya gelmiştir. Tesla son derece dahi ve pratik zekaya sahiptir. Bu konuda küçük yaştayken belli ediyordu. Tesla sürekli elindeki imkanlarla deneyler yapıyor, mucitlik vasfını daha o küçük yaştayken belli ediyordu. Bu alanda annesine çekmiş olacak ki annesi de köyde mucit kadın olarak bilinirdi. Öyle ki Tesla'nın annesi bir kabın içine jileti dolayarak mikseri icat ettiği rivayet edilir. Nikola Tesla son derece öğrenme aşkı ile yanıp tutuşan birisiydi. Daha küçük yaşta gece herkes uyuduktan sonra babasının kütüphanesine izinsiz girer, kitapları okurdu. Tesla'nın eğitim hayatı bitip mezun olduktan sonra Paris'te elektrik elektronik teknisyeni olarak görev yaptı. Bu dönemlerde de boş durmadı. Üzerinde çalıştığı alternatif akımla ilgileniyordu. Bu zamanda ise Tesla'nın çalıştığı iş yerinde elektriksel patlama oldu ve iş yerinde büyük bir aksaklık oldu. Bu işi düzeltmek için Tesla gönüllü oldu ve patronu ona eğer aksamanı düzeltirse maaşını üç katına çıkartırım diyerek onu teşvik etti. İşini bitirdikten sonra Tesla parasını ister ama patronu onunla alay ederek parayı vermez. Buna sinirlenen Tesla işten çıkar. İşsiz kalan Tesla arkadaşlarından fikir alarak Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçar. Burada Thomas Edison'un yanında çalışır. Tesla Edison'u sevmiş olacak ki ona alternatif akımdan bahseder. O dönemde kablolu elektrikten para kazanan Edison buna epeyce kızar ve Tesla projelerini ertelemek zorunda kalır. Edison ise bu olaydan sonra Tesla'ya bir iş verir. Eğer bu işi yaparsa karşılığında elli bin dolar verilecektir. Tesla bunu kabul edip gece gündüz çalışıp Edison'un istediğini yapar. Ama iş paraya gelince Edison vermez. Tesla ise işi bırakır. Bundan sonra ikilinin rekabeti başlar.